Çok renkli bir teknoloji eseri. Picasso Tex. Tek parça çelik gövdede güçlü mekanik sistem ve mükemmel sağlamlık. Kusursuz vakum ve boya iletim sistemiyle yirmi dört saat kesintisiz baskı. Yüksek hassasiyet ve mükemmel çözünürlülükle iki bin sekiz yüz seksen D P I baskı kalitesi. Tıkanma riskini yok eden ve boya israfını engelleyen otomatik kafa temizleme sistemi. Otofokus yeteneğiyle otomatik malzeme algılama sistemi. Üçlü malzeme ilerletme ve özel medya baskı sistemiyle farklı malzemelere kusursuz baskı ayrıcalığı. üç yüz yirmi santim baskı genişliğiyle az zamanda çok iş avantajı. Entegre fiske ünitesiyle mekandan yer kazandıran ideal boyutlar. Saatte dört yüz yirmi metrekareye ulaşan baskı hızı ile yüksek kalite. sekiz adet bin yirmi dört i seçeneğiyle verimlilikte artış. Dokunmatik L C D ekranla konforlu kontrol mekanizması. Hatasız baskı lüksü yaşatan servo hareket teknolojisi. Halojen lambalı ön kurutma sistemiyle enerji tasarrufu ve canlı baskılar. Gerdirme kontrollü otomatik medya ilerletme ve toplama sistemiyle sağlıklı ve güven veren bir akış içinde oluşturulan kalıcı sonuç artı değer. Manyetik enkoder teknolojisiyle kusursuz baskı kalitesi. Anlaşılır fonksiyonel kontrol paneliyle Picasso Tex kullanıcı dostu. Elektronik sistem otomasyonu sayesinde üst düzey ve profesyonel. Mükemmel boya iletim sistemiyle kesintisiz baskı, kusursuz renk kalitesi, canlılık ve dinamizm. Dökme boya sistemi avantajıyla maliyet kontrolü sunan ekonomi dostu teknoloji. Firmanıza özel kişiselleştirilmiş uluslararası renk konsorsiyumu profilleriyle renk yönetiminde mükemmel tutarlılık. Her türlü iç ve dış mekan ihtiyacına uygun yüksek baskı kalitesi ve hız seçenekleriyle üstün performanslı Picasso Tex hizmetinizde. Optimum Digital Planet güvencesiyle ve Made in Turkey imzasıyla.
Optimum Digital Planet olarak ürettiğimiz yeni dizayn makinelerimizi tüm dünyanın hizmetine sunmaktan gurur duyuyoruz. İnovasyon ürünü teknoloji eseri Picasso Tex. Üstün teknolojimizle planetimize değer katmaya devam ediyoruz.